Merhabalar, ben Doktor Aydan. Bu kıyafetle beni tanımanız biraz güç olabilir diye ilk önce kendimi tanıtmak istedim. Biliyorsunuz bir pandemi dönemindeyiz, bir salgın dönemindeyiz. Ve o yüzden 16 Mart'tan itibaren hastalarımızı aktif seansları şeklinde göremiyoruz maalesef. Fakat bu süreçte de acil hastalarımız için kliniğimizde haftada bir gün olmak üzere toplanıyoruz. Aynı zamanda kliniğimizi aktif seanslara hazır olacak şekilde yeni Covid-19 protokolüne göre de hazırlamaya çalışıyoruz. Bununla alakalı kliniğimizde sizler de göreceksiniz geldiğinizde birçok hazırlık yaptık. Hem sizlerin hem kendimizin hem de personelimizin sağlığını korumak adına bu uygulamalara ihtiyacımız vardı. Aslına bakarsanız sterilizasyon, dezenfeksiyon tabii ki kliniğimizde en üst düzeyde uygulanan metotlardı bugüne kadar. Fakat yeni salgın nedeniyle almamız gereken başka önlemlerin de olduğunu öğrendik. Bu nedenle şimdi sizlere yeni protokolümüzle alakalı bir video seyrettirmek istiyoruz.